EBRU İLE Öğrenmek kanalına hoş geldiniz. Evet, biz İngilizce öğreniyoruz. Alfabeyi bitirdik. Alfabeyi bitirdik ama biz alfabeyle neler yapacağız? Ben size demiştim. Alfabeyi öğrenince İngilizceyi öğrenmemek elde değil. Bakın, hepinizin evde annelerinizin babalarınızın aldığı ya da sizin çocuklarınıza aldığınız çok güzel alfabelerden oluşan böyle harflerden, ne diyorduk biz buna? Letters. Letters neydi? Harfti. Harflerden oluşan neleriniz vardır? Puzzle'larınız vardır. Bugün çocuklarınıza evde bu zor dönemlerde neyi nasıl öğretebilirsiniz? Nasıl yapabilirsiniz? Biz bu alfabeyle neyi türetebiliriz? Size küçük bir oyun anlatacağım. Oyunu da görsel olarak anlatmak istedim. Lütfen evde siz de çocuklarınızla, eşinizle, arkadaşınızla karşılıklı olarak bunları oynayabilirsiniz. Hadi başlayalım. Let's play. Okay. Where is X letter? Where is X letter? I am here. What color is it? It is purple. Yes, for example, X, X xylophone. Do you understand? Yes. You say, sen söyle ya da yes question. You say, okay, where is M letter? I am here. What color is it? It is red. For example, M, M monkey, M, M melon. Do you understand? Yes. Where is C letter? I am here. What color is it? It is yellow. For example, C, C cat, C, C cow, C, C caterpillar. Yes. Okay. Where is P letter? P. I am here. P, P, pink. P, pink. No. P, P, P. What color is it? It is a red. For example, P, P, pig. P, P, pink. Pig neydi? Domuz. Pink neydi? Pembe. Yes. Where is D letter? D, D, D. I am here. Yes. What color is it? It is red. D, D, doctor. D, D, dog. D, D, dog. Do you understand? İşte çocuklar, siz de annenizle, babanızla böyle oyunlar oynayabilirsiniz. Mesela alfabeyi sayabilirsiniz. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Bakın ne güzel oldu. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir oyunda daha iyi bir İngilizce öğrenmek için görüşmek üzere. Ben soruları ve verdiğim örnekleri hafif hafif videonun kenarına ekleyeceğim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.